Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere farklı bir içerikle geldik. Biliyorsunuz daha önce, yani geçen hafta bir soru sormuştuk. Son dönemlerde popüler olan faizsiz ev ve araba veren A Evim gibi firmaları biliyor musunuz? Buradaki A Evim örnek olsun diye isimlendirdim. Herhangi bir bu firmaların tanıtımını ya da reklamını yapmamak için, ama birazdan mecburen onların sitesi üzerinden de sizlere aktarmaya çalışacağız. Neredeyse oy verenlerin yarısı bu firmaları bildiğini bizlere söylemiş. Şimdi bu firmaları bilmeyen ve öğrenmek isteyenlere özel bir içerik oluşturacağız. Öncelikle bu videoyu da izlemeden gerçekten gidip bu firmalara başvurmayın. Ben bir firmanın bir şubesine gittim. Anladığım kadarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Hani videonun sonunda seversiniz sevmezsiniz, o tamamen size kalmış bir şey. Yani burada anlatacaklarım elimden geldiğince tarafsız olacak. Aynı zamanda herhangi bir reklam içeriği vesaire de bulunmuyor. Onu da sizlere söyleyeyim. Videoya geçmeden önce de Yatırımın Gücü kanalına abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Şimdi bu sektörde birden fazla firma arkadaşlar çıkmaya başladı. İşte Emin Evim gibi, efendime söyleyeyim Katıl Evim gibi, Fuzul Evim gibi ve giderek de artmaya devam ediyor. Biliyorsunuz enflasyondan dolayı artık insanların eve ya da arabaya ulaşma imkanı pek mümkün görünmüyor. Özellikle orta gelir ve düşük gelirli insanlar için bu tarz kurumlar oluşturulmaya başlamış. Şimdi buradaki mantık, bu firmalardaki mantık nasıl ilerliyor? Yavaş yavaş kademeli bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu firmalardan herhangi birinin şubesine gittiğinizi düşünelim ve almak istediğiniz şey ev veya araba fark etmez. Şunu söyleyelim, ev için gittiğiniz zaman eğer evden vazgeçmek istiyorsanız arabaya dönebiliyorsunuz. Yani ödemeler yaptıktan sonra mesela ben ev almak istemiyorum, araba almak istiyorum dediğinizde o şekilde de araba kısmına da dönebiliyorsunuz. Ödediklerinizi şey yapmıyorlar, yani bir sorun olarak görmüyorlar. Şimdi burada mantık nasıl ilerliyor? İsterseniz hızlı bir şekilde sizlere bunları anlatmaya çalışalım. Buradaki firmalarda arkadaşlar mantık şu. Ev veya araba almak istiyorsunuz. Gidip başvurunuzu yapıyorsunuz. Aşağı yukarı ödemek istediğiniz bir sizin bütçeniz oluyor. Yani ödemek istediğiniz bir fiyat aralığı oluyor. Örnek veriyorum 1 milyon TL. 1 milyon TL'yi yavaş yavaş ödeyerek ev veya araba sahibi olmak istiyorsunuz. Şimdi burada mantık şu. Eğer siz 1 milyon TL'yi düzenli aralıklarla, yani her ay belirli bir taksit ödemesiyle ödemeye başlarsanız arkadaşlar 20 aya bunu böldüğünüzü düşünelim. Bu 20 ayda arkadaşım ilk 2 ve 3. ayında tabii ki bu firmaya göre değişiyor. Bir kura durumu var. Bu kuraya giremiyorsunuz ama 3. aydan sonraki ödemelerinizde her ay belli kuralara giriyorsunuz. Peki bu kuralara girme olayında mantık Nasıl ilerliyor bir de onu anlatalım. Diyelim ilk 3 ay ödemenizi yaptınız. 10.000, 10.000, 10.000, 30.000 TL. Tabii burada bir parantez açalım. 1 milyon TL ödemenin bir de bu adamlara dosya masrafı olacak. Örnek veriyorum %10'luk bir ödeme alıyorlar. Siz bu ödemeyi ister ilk taksitte ödeyin, isterseniz o ilk 3 ay taksitte de ne yapıyorsunuz? Ödeyebiliyorsunuz. Bu adamların istediği bir %10'luk dosya masrafını ödedikten sonra ve ilk 3 aylık taksitinizi de ödedikten sonra düzenli bir şekilde ama düzenli bir şekilde ödedikten sonra arkadaşlar diyelim 4. taksitten itibaren siz kura seçimlerine girebiliyorsunuz. Şimdi bu kurada mantık nasıl ilerliyor onu anlatayım size. Siz ödemenizi 10.000, 10.000, 10.000 şeklinde yapıyorsunuz ama B kişisi de 30.000, 30.000, 30.000 şeklinde yapıyor. Yani sizin arkadaşlar kuraya katıldığınız kişi sayısı daha fazla olacak. Yani taksitiniz ne kadar azsa, yani ödemenizi ne kadar az yapıyorsanız tombala, yani bu kura olayında da o kadar fazla kişi arasından kuraya gidiyorsunuz. Siz 10.000'lik bir ödeme yaptınız. Diyelim ki 50 kişi arasından bir kuraya giriyorsunuz. Ben 30.000 TL ödeme yapıyorum yine 1 milyon TL'ye ama benim gireceğim kura sayısı, yani o kişilerin olduğu sayı mesela 20 kişi oluyor. Yani doğal olarak da benim seçilme ihtimalim daha yüksek oluyor. Peki kuradan seçilemediniz. Diyelim ki her ay giriyorsunuz, giriyorsunuz, bir türlü işte ilk bu kuradan isminiz okunmuyor, çıkmıyor. Burada ne yapıyorlar? Şunu söylüyorlar sizlere. Diyor ki adam, sen 3. taksitten sonra diyelim ki 10 kere kuraya girdin ve 13. taksitine geldin. Biz sana çıksa da çıkmasa da 15. taksitte diyor ne yapıyoruz? İstediğin parayı veriyoruz diyor. Yani sizin şöyle bir avantajınız var. Tabii ki bu kime göre avantaj, kime göre dezavantaj. Dediğim gibi size kalmış bir durum. Sen 13 ay boyunca taksitini ödedin ama 13 ay boyunca hiçbir şekilde kurada ismin okunmadı. Yani bir türlü çıkmadı ismin. Adam sana en başta sözleşmede şunu söylüyor. Diyor ki 15. aya kadar ödemeni yap. 15. aya kadar eğer ismin okunmazsa 15. ayda senin istediğin, yani bu arabanın ya da evin maliyeti neyse sana vereceğiz diyor. Ondan sonra zaten yine ödemeye de devam ediyorsunuz. Onu da öncelikle belirtelim. Kuralar her ay arkadaşlar canlı yayında ya da bu adamların ilgili uygulamalar üzerinden yapılıyor. Uygulamalardan da takip edebilirsiniz. Böyle YouTube'da da bakın takip edebilirsiniz. Şimdi burada bir çekiliş görüyorsunuz. Demin videoda içerikte söylediğim gibi. Bakın bu görmüş olduğunuz arkadaşlar kuradan isminiz demin de ifade ettiğim gibi ödemiş olduğunuz taksit ne kadar yüksekse seçilme ihtimaliniz de o kadar artı oluyor bu kuralarda. Şimdi ben biraz çıkanları çıkmayanları şikayet.com'dan araştırdım. Yani bu sistem üzerinden gerçekten ev, araba alanlar, hatta ikinci evin ikinci arabasını alanlar bile var.
Bir yönden şikayetlerin en çok geldiği noktada şu. Belli ödeme yaptıktan sonra mesela bence orada insanlar da yanlış anlıyor olabilir. Çünkü şunu söyleyeyim sizlere, ilk önce bu firmalardan birine gittiğiniz zaman gerçekten karşınızdaki adamın ya da kadının size ne dediğini çok çok iyi anlamanız lazım ve mutlaka sözleşme imzalamadan önce elinizdeki dosyayı arkadaşlar okuyun. Bakın baştan sona kadar okuyun. O adamların görevi zaten sizi beklemek. Bunu lütfen yapın. Bir ikinci uyarım da şu. 2 hafta içerisinde sözleşmeden fesh hakkınız var. Tabii bu firmalara göre değişebilir. Benim gittiğim bu Eminev'in firmasında 2 haftalık bir süresi var. 2 hafta içerisinde sen vazgeçmezsen senin bu adamlara ödemiş olduğun o dosya masrafını ne yapıyorsun? Alamıyorsun. Ama 2 hafta içerisinde ben vazgeçiyorum, kafama yatmadı dersen bu adamlar sana o dosya masrafını ödemek zorunda. Şimdi tekrar konumuza dönecek olursak insanların en çok şikayet ettiği noktalardan bir tanesi de burada kurada isimlerinin okunmaması. Mesela adam diyor ki ben 600.000 TL'ye yakın bir taksit ödedim toplamda ama ismim bir türlü okunmadı. İşte paramı almaya çalışıyorum, alamadım. Arkadaşlar siz bir şeylere imza atıyorsunuz. İmza atmadan önce dediğim gibi okumanız lazım. Paranızı alsanız bile ki bu uzun sürebilir. Bu adamlar sizin o dosya masrafınızı ödemeyebilirler. Çünkü siz o dosya masrafını içeride o yazan maddelerde kabul edip imzalıyorsunuz. En çok şikayetlerden bir tanesi bu. Şimdi burada bu noktada bu arka taraftaki arkadaşlar kura meselesinde siz hile var diyebilirsiniz, başka şeyler düşünebilirsiniz. Bu tamamen videonun en başında söylediğim gibi sizin kendi kararınız. Ben arkada ne olup ne bittiğini bilmiyorum ama bunlar bakın canlı yayında gerçekleştiriliyor. Ödediğiniz taksit sayısına göre de belli gruplarda kuraya giriyorsunuz. Ne kadar yüksekse o kadar kişi sayısı bu kutunun içerisinde az oluyor. Yani seçilme ihtimaliniz yüksek oluyor. Demin de söylediğim gibi belli bir seviyeye kadar, belli bir süreye kadar eğer isminiz okunmazsa belli ayda, belli taksitte size arkadaşlar istediğiniz ev ya da arabanın düzenli ödediyseniz parasını veriyorlar. Tabii ki bunların da bazı şartları var. Kefil getiriyorsunuz, işte satıcıyı getirmeniz lazım, arabayı alacağınız kişi veya kişiler, gruplar olabilir neyse. Bunları bulup getiriyorsunuz falan. Hani o kısım ayrı. O kısmı da hızlı bir şekilde ifade etmeye çalışacağım size. Ama onun dışında düzenli öderseniz, gecikmeye düşmezseniz, belli taksit oranını yaparsanız o ay arkadaşlar belli taksit geldiği zaman bu adamlar sizlere parayı veriyor. Dediğim gibi bakın alan çok, alamayan da çok fazla insan var. Bu sistem tamamen sizin aklınıza yatıyor mu yatmıyor mu bunu kontrol etmeniz lazım. Ben elimden geldiğince şu an sizlere aktarmaya çalışıyorum. Yani toparlayacak olursak şunu ifade ediyoruz. Kimilerine göre gayet güzel, kimilerine göre berbat bir sistem. İnsanlar burada ikiye ayrılmış durumda. Ama benim anladığım kadarıyla alanda çok fazla insan var. Burada bakın belli arkadaşlar finansman desteğini size veriyorlar ama ondan öncesinde bir kumbara gibi düşünün. Siz belli bir süre ödeme yapıyorsunuz düzenli. Her belli aylıklarda, belli günlerde bir tombala oluyor, bir kura oluyor. Eğer erken seçilirseniz mesela 3. taksitini ödedin, sonra kuraya girdin. 4. taksitte çıkma ihtimaliniz de var. Eğer 4. taksitte çıkarsanız direkt olarak istediğiniz o finansmanı size veriyorlar. Yani 15-20 ay beklemenize gerek kalmıyor. Aldıktan sonra diyelim 4. ayda sen 1 milyon TL'yi aldın. Geriye kalan ödemelerini de düzenli olarak yapıyorsun. Yaptıktan sonra evin veya arabayı aldığınız zaman 4. ayda o ipotek kalkıyor. Çünkü hani doğal olarak size önden bir para veriliyor. Erken bir şekilde tamamen burada şans eseri çıkmanızdan dolayı ne yapacak adam? Sen taksitini bitirene kadar tabii ki onun güvencesini alması lazım. Taksitini bitirdikten sonra da ne yapıyor? Üzerinde o ev, araba eğer ipoteği ya da yasal hakkı varsa onu kendisi çekiyor ve tamamen ürün size ait oluyor. Bunu ifade etmek istiyorum. Benim kendilerine sorduğum sorulardan bir tanesi de şuydu. Diyelim ki sizin firmanız battı. Yani buradaki katıl evim, işte efendime söyleyeyim Emin evim, herhangi birine gittiniz, başvuru yaptınız, buradakiler battı diyelim. Diyor yani karşıdaki kişi bana şunu söyledi. Dedi ki bizim o biriken paramız ya da havuzdaki para hepsi arkadaşlar varlık fonuna devrediliyor dedi. Hani varlık fonuna devredildikten sonraki süreci sormadım. Çünkü o adamın bileceği bir iş değil. Tamamen hukuki ilerler. Orada paranızı hemen alırsınız, alamazsınız, başka şeyler olur. Orası da işin başka boyutu. Onu da söyleyeyim. Yani bu firmanın batmasıyla beraber bütün para, bütün kasa devletin kontrolüne geçiyor ki buradaki firmalar, bu demin size söylediğim firmalar arkadaşlar devletle beraber aslında iş yapan, yani devletin kontrolü altında olan firmalar. İş yapmak demek yani biraz yanlış oldu ama devletin arkadaşlar gölgesindeler. Yani devlet bunları kontrol ediyor. Devlet kontrol ettiği için de bir nevi biraz da güvenceniz var ama dediğimiz gibi mutlaka gittiğiniz zaman şubedeki o arkadaşım dosyanızı yani elinizden geldiğince detaylı bir şekilde okuyun. Acele etmeyin. Gerekirse 2 gün sonra, 3 gün sonra gidin ama iyice bu firmalara araştırın derim. Artıları da çok, eksileri de çok. Demin anlattığım gibi artı kısımlarından bir tanesi düzenli ödemeyle alınan çok fazla ev ve araba var. Eksi durumlarından bir tanesi de aklımızdaki soru işaretlerinden bir tanesi de burada bir ihale var mı? Yoksa arkadaşım bu firma battığı zaman nasıl bir süreç olacak? Yani bunların hepsini tek tek aklınızda arkadaşlar bulundurun, cevaplayın. İçinize sinmiyorsa yanaşmayın, içinize siniyorsa gidip bu firmaların şubelerinden daha detaylı bir şekilde ne yapabilirsiniz? Bilgi alabilirsiniz diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.